Kütahya'nın Gediz ilçesinde Tarhana Festivali başladı. 27 Temmuz son gün, kaçırmayın.
Var mısır? Var mısır? Buyurun.
Seramik atölyemizde bu festivalde. Necdet Bey'in size mesajı var.
Kıymetli hemşerilerim, maşallah bütün hemşerilerimiz çevre illerden, ilçelerden, köylerimizden yoğun bir katılım var. Bilal Son Ses konseri ilgi bayağı çoktu. 21.sünü düzenliyoruz ilçemizde. Tarhana Gediz için bir marka oldu artık. Tarhana'nın başkenti diyoruz biz Gediz'le alakalı. İlçemizde fabrikasyon olarak 750 ton tarhana üretilmekte. Evlerde de 50 ton tarhana üretiliyor. Toplam 800 ton yıllık kapasitemiz mevcut. Biz Tarhana Festivali ile sadece tarhanayı tanıtmak değil, vatandaşlarımızın tatil yapmasını, eğlenmesini, huzur içerisinde bir yaz dönemi geçirmesini planlıyoruz. Her gün bir etkinlik, bir faaliyet ve her akşam farklı farklı sanatçılarla ilçemizi, bölgemizi tanıtmak için mücadele veriyoruz. Herkese iyi eğlenceler, iyi festivaller.